Gereksiz yapmacık izahlar yok benim kitaplarımda. Çok samimi anlatımlar, kolay anlaşılır, çok sade, düz ve tam doğru ve ispatlı olduğu için insanlar severek okuyorlar. Böyle edebi oyunlarla, gereksiz izahlarla, gereksiz süslemelerle vakit geçiren bir üslup yok kitaplarımda. Çok net, açık, sarih izahlar ve doğru da doğrular insanları heyecanlandırır, hoşuna gider, zevk verir. Doğrular anlatıyorum. Onlar da rahatça okuyorlar. Resimle anlatım da çok hayatidir. Mesela ben burada konuşuyorum ama bahçe de var. Bahçe de ayrı bir renktir. Yani birkaç şey bir arada olduğunda insanların hafızasına daha güzel yerleşir. Güzel resimler, güzel manzaralar, güzel insanlar, güzel olan her şey insanların içini açar. Bu da Allah'ın sanatıdır. Allah'ın sanatını göstermiş oluyoruz o zaman.
Ama daha sade olsa daha çok kişiye ulaşmayacak mı?
Ama cennet çok süslü ve güzel. Hazreti Süleyman'ın sarayı çok süslü ve güzeldi. Allah süslü ve güzel olanı sever. Bizim de güzel olmamızı istiyor Allah.